Ah, ben yeterince kucaklanmamış sokaklarda gezen kötü bir adamım. Şimdi uyuşturucu satabileceğim masum bir çocuk nerededir? Vay, kim yazmış bunu?
Harika değil mi? Devam et.
Hey sen!
O kim, ben mi?
Evet, sen biraz kokain kullanabilecek bir çocuğa benziyorsun mu? Ah, Tanrı aşkına!
Benzemiyorum. Benim eve gidip ders çalışmam gerek.
Hadi evlat, seni de benim gibi havalı yapacak. Kokainman.
Buradaki tek havalı şey uyuşturucu kullanmaya hayır demektir. Şimdi bana izin verirsen evlenmeden önce kesinlikle cinsel ilişkiye girmemeye gidiyorum.
Evet! Oh, bravo! Bravo! <laughs> Vay canına Penches. Bu hızla gidersen kısa sürede kendini affettireceksin.
Ben yatmaya gidiyorum.
Seninle gurur duyuyorum Sir Penches. Bu inanılmazdı.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Bugün çok güzel bir iş çıkardın.
Benden hoşlandın, benden hoşlanıyorsun.
Melek bebeğim eve gel. Sensiz burası aynı değil. Seni özlüyorum. Geri gel. Melek seni kaltak, eğer dönmezsen gelecek yıl boyunca yağ tulumu kamyoncuları becerirsin. Hey Amorcito, bağırmak istemedim ama beni ne kadar delirttiğini biliyorsun. Seni lanet sörtlek! Hey Meleği daha önce bütün lanet aileni öldür. Ah, iş gerçekten stresli. Seni adi bok herif! Gerçekten değişebileceğini mi sanıyorsun?
Senin gibi bağımlı pislikler değişmez. Yakında görüşürüz bebeğim.
Üzgünüm. Şimdi olmaz şişko hayal.